Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte I Cat oynuyoruz. Bildiğiniz gibi VR gözlüklü bir kedi oyunu var. Bunun tabletten, bilgisayardan, telefondan oynayabiliriz. I Cat yazınca zaten karşınıza çıkıyor. Çok güzel bir oyun. Ben çok seviyorum. Bizim yanımızda Fikrimiz de var. Haydi videomuza geçelim artık. İyi. Ya niye yandırıyor neyse. Bunu böyle sinirli ama dik durunca bizi seviyor da. Sen nasıl? Babaanne. Babaanne, bu evdeki tek kedi benim. Babaanne. Babaanne, bu evdeki tek kedi benim. Adım o yüzden. O yüzden şunu kapatıyoruz. Gel lan buraya babaanne. Nerede o? Seni şurada kafandan tutarım. Var ya, yerden yere vurarım. Fikri nerede? Fikri'yi de alıp kaçarım. Fikri kaç, babaanne geliyor. Fikri kaç, babaanne geliyor. Fikri, sen artık düzelirsen gelemez. Ah. Babaanne, hadi buraya gel. Hadi buraya gel babaanne. Sen Spiderman misin ha? Atarım bunu kafana babaanne. Bırak. Gel lan gel. Gel.
You've got to for me.
Evet, gel. Ne oldu? Dişim mi çıktı? He? Dişini çıkarttım herhalde. Kalk hadi. Hadi arkamı döndüm, kalk. Hadi bak lan bak lan. Babaanne, sana vurmak istemiyorum ha. Tövbe tövbe, nasıl durdu ya. Reklam için özür dilerim arkadaşlar. Zaten oyundan çıkıp girince direkt başladığımız yerden devam ediyor oyun. Bak babaanne.
You've got to for me.
Ne oluyor? Ha, balık. Balık. Gel buraya. Ben iyi bir kediyim. Yani seni pişirmeyeceğim. Acıksaydım pişirirdim. Ama acıkmadığım için seni suya atıyorum. Yüz bakayım orada. Bismillah. Babaanne. Babaanne. Babaanne, altı üstü üstüne atladım ya. Gel lan babaanne. Hadi kalk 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 hadi. Hadi kalk.
Hadi kalk babaanne, hadi gel. Gel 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 hadi. Gel, bekliyorum, gel. Gel gel. Hadi buraya mı çıkacaksın, gel hadi. Neredesin lan babaanne? Allah belanı pusu. Pusu lan bu. Tezgah lan bu. Sen şimdi bittin babaanne. Sen bana pusu kurarsın he. Kumbaranı feda et. Oo. Babaanne iyi para varmış be. İyi para varmış senin de kumbaranda. Sen beni böyle kızdır, ben de seni böyle kızdırayım.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı.
Tamam babaanne, özür dilerim, biraz fazla abarttım gibi sanki. Yok ya, bir de Fikri senin bilgisayarını fırlatırsak. Neyse ben iniyorum aşağı. Peşinden mi geliyor? Gelmiyormuş. Bak yeri bile temizlemiyor. Vallahi senin gibi babaannenin belasını versin. Fikri gel buraya Fikri. Fikri be. Fikri sen ne mi düşüyorsun? Fikri. Fikri. Şurada dursana. Ya Allah belanı ya. Neredesin Fikri? Sen niye hep yandırıyorsun? Sen niye hep yandırıyorsun? Fikri güzel artık. Fikri gel buraya. Fikri gel buraya. Şimdi seni suyun içine atayım mı lan Fikri? Atayım mı lan Fikri? He? Atayım mı seni şimdi? Fikri başka bir fikir buldum. Fikri gel buraya. Şu televizyonu kırıyorsun, tamam mı Fikri? Bu evdeki tek kedi benim babaanne. Ah lan, kapattım. Kapat lan şunu. Bak. Öyle boş boş git. Karanlık televizyonu izle. Ne oldu? Babaanne. Sen az önce bunun üstüne mi oturdun? Babaanne dur bakayım bir şey olmuş mu? Dur. Aferin lan sana Fikri. Aferin lan sana. Aferin lan sana Fikri. Bir de dik dursam var ya Fikri. Sanki şişe çeviriyoruz burada ya. Fikri. Koş.
Hala dik durmadı ya. Bak Fikri. Son bir kez atacağım. Eğer olmazsan suya esselame. Oldu. Oldu Fikri. Oldu. Bak su deyince nasıl oluyorsun? Şimdi bu aşağı düşer. Fikri gel tutacağım. Fikri. Güzeldi yes. Reklamladım bunlar. Aynen reklam izleyince oluyor. Oy Fikri drift. Fikri sen de iyi drift atıyormuşsun ha. Niye bize söylemedin? Az önce güzel bir drift attın. Babaanne ne diyorsun? Telefonla konuşuyorum. Babaanne bana yemek yapsana. Babaanne kuru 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 kuru. <sighs> Yaş mamadan nefret ediyorum. Ben sana şu bokundan yedireceğim. Burayı da aç. Ben kendi yemeğimi kendim yaparım. Babaanne. Yuh hıyar. Ben hıyardan korkmuyorum babaanne. Al. Ya babaanne ya. Abartma. Bu ne babaanne? Bana sen içki mi içiyorsun? Ya arkamı döneyim kalksın o. Babaanne. Al sana iç. Bismillah. Babaanne içine cam kaçtı cam. Lan belası kadın. Fikri kaç. Fikri kaç, babaanne bizi doğramaya geliyor Fikri. Babaanne ya. Fikri bile senden korkuyor. Fikri ne yapıyor? Babaanne ayakta uyuyor neyse ya. Siniri geçmiştir bana. O sonuçta beni çok seviyor değil mi? Babaanne ben artık dışarıya gitmek istiyorum. Babaanne şunu açılmıyor mu? Babaanne şunu aç bana. Babaanne bu ne? Babaanne bu ne? Yaş mı mama? Kuru mama istemiyorum ben. Yaş mama istiyorum, açıl. Açılmıyor babaanne. Ya ben Ronaldo'cuyum abi, bir git ya. Fenerbahçeli Ronaldo'cuyum ben. Şuraya. Açılmazsın, açılma lan.
Babaanne. Şu mamalar nerede ya? Babaanne? Mama mı bize? Babaanne şurayı aç. Babaanne aç şurayı. Babaanne. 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 Babaanne gel buraya. Babaanne gel buraya, seni üst kata çıkaracağım. Gel seni üst kata çıkaracağım. Giriyor, yapacak bir şey yok. Gel buraya babaanne. Babaanne senin tipini ya. Babaanne. Şeytan mısın lan sen? Bu kadın şeytan ya. Ne güzel sana piyano çalacak. Ne reklam neyse izleyek. Seferlik izleyek, tövbe tövbe. Çıkar reklamı bak. Hadi be. Allah'tan bir piyano çalacağız ha. Lan. Ne? Çalmıyorum. Az önce izledim ya reklam. Görüyorum. Bekle beni. Bekle beni, kasa geliyorum. Babaanne sen benden hep kasa sakladın burada. Yani yeni güncelleme ama neyse. Açık. Şimdi para falan yok, bunun sosis var biliyorum. Çünkü videosunu izlerim. Babaanne hadi yukarı gel şimdi. Yukarı gel. Ha? Aa babaanne. Aa babaanne sivri şey kırıldı. Aa babaanne. Nasıl oldu bu? Aa babaanne ya. Babaanne senin o sevdiğin saksı var ya. Ona bir bakabilir miyim babaanne ya? Çok merak ediyorum babaanne. Babaanne bak buna babaanne.
Babaanne elimden düştü ya. Babaanne elimden düştü. Babaannem. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahakine ne yapmamı istiyorsanız söyleyin. Haydi görüşürüz. Dur şöyle görüşürüz diyeceğim. Videoyu şöyle kapatacağım. Hadi görüşürüz. Bye.